Dimeşk'in
Dimeşk'i vermedik. Ceyhan'ın tesiruhu fil müştema'ını beğenmedik.
Siru fil müçtema.
Bakın diğer yerlerine hiç bakmamıza gerek yok.
Evet.
Neydi kuralımız? Bir yemeğin bozuk olduğunu anlamak için bir kaşık almak yeter. Hepsini yemek zorunda değiliz. Yanlış için böyle ama doğru için öyle değil. Doğruyu tespit etmek için her tarafına bakmamız lazım doğru mu diye. O yüzden yanlıştan gitmek daha kolay. Yani yanlıştan eleye eleye gitmek çok daha kestirme bir formül. Efendim ee, şu ikisine kaldık. Buyurun. İkisine kalınca ne yaparsın? Şimdi bu haraikten bahsediyor. Değil mi? El haraik elleti hasalet fi duri ardi es-Suriye. Değil mi? Duri ardin es-Suriye. Ee, şu durun sıfatı olarak.
Sinemadan bahsetmiyor burada mesela.
Suriye sinema sahnelerinde meydan.
Ee, Duri ard es-Suriye aslında sinemayı söylüyor ama e, ne var? Haraikten bahsediyor. Değil mi? Merkezine sadece haraik koymuş. Halbuki yukarıya baktığımız zaman sadece haraik mi var?
Var ama e, aslı o değil. Sinemanın gelişimi.
Yani yangınlar aslında birincil başlık bu mu?
Etken değil tabii.
Değil. Aslında biz ne yapıyoruz?
Sinemadan bahsediyor.
Suriye'deki sinemadan bahsediyoruz. Sinema mekanlarından bahsediyoruz. Onlardan bazılarının başına yangın gelmişmiş. Tamam. O ayrı bir şey. Ama e, ana konumuz o değil.
Evet.
Dolayısıyla ana konumuz o değilse başlığı da ona hasretmemek lazım. O kadar daraltmamak lazım. Ne kaldı? Şu kaldı. Anlatsak da
Yani A artı B olabilir başlık aslında. Ve haraku, haraikuha falan diye.
ha olurdu. Ve haraikuha olurdu.
Evet, devamı. A şıkkı hocam.
Giderken evet A kaldı değil mi? Bakın ne diyor? Es-Sinema Suriye. Sinema, Suriye sinemasının başlangıcı ve salatuha el-ula.
Ve haraikuha.
Evet. Yani istiyorsa üçüncü bir şey eklemek istiyorsa böyle düşünebilir. Peki.
Bu bizim bu yöntemi konuşurken biz aynı zamanda Ö S Y M'de bu kriz patladı değil mi hocam? Yani aşağı yukarı aynı mantık.
Evet.
Yani adamlar şifreliyorlar yani.
Şirk, şifre.
<laughs> Biz de onu konuşuyoruz.
Bizim şifrelerimiz daha sağlam hocam görüyorsun.
Normal şartlarda.
Allah'ın izniyle. Götürüyor işi.
Hepimiz yüz almıyor muyuz şimdi?
Değil mi?
Yani
O zaman beni içeri atarlar herhalde. <laughs> Bunlar nereden öğrendiler? Gel bakalım.
kayıtlar da var.
Ha, kayıt da var yalancı diye. <laughs> Hocam ikimizi beraber götürürler gibi geliyor. Aman hocam. Peki şimdi ee, ne yapalım?
İki soru boş bırakın.
Anca beraber, kanca beraber. Şimdi bakalım. Şuradaki parçamız nefhemu minen nassi ennehu. Parçadan anlıyoruz ki diyoruz değil mi?
Evet.
Evet. Ee, bakalım. Burada ne var?
Her şıkkı tek tek deneyeceğiz. Dolayısıyla birbiriyle çok bağlantılı olmak zorunda da değil bu şıklar. Bakalım azıcık büyütsek ne olur?
Yok yok.
Şuraya iki yüz yazan yere rakamla da bir şey yapabilirsiniz hocam. Ama başka bir yere tıklayıp
Evet. İzin vermedi. Ha. Şimdi bunu biz mesela yirmi iki yapalım, azıcık büyütsün.
normal iki yüz elli yazsanız mesela. Hı.
En azından şu görüntüyü kurtarabilelim.
Evet.
Evet. Herhalde fena değil, değil mi? Şimdi bakalım. Birincisi doğru mudur, yanlış mıdır? Bir bakın.
Yani sinemaların birçoğu diyor bu şeyde yıkıldı diyor. Değil mi hocam?
Evet.
Yo tehattum ve
Teheddeme diyebiliriz, değil mi? Teheddeme kesirun min salati sinema yıkılmışlar.
Esnai
Esnâ tanzimil mıntakati lleti teka'u fi.
Ha, yerler düzenlenirken bulunduğu bölgeler yıkıldı diyor.
Hmm.
Öyle bir şey yok.
Yıkılmış. Öyle bir şey var mı? Düzenlemeden falan bahsetti mi?
Yok. Yok, öyle bir şeyden bahsetmiyor.
Yok. Bahsetmiyorsak bakın gitti. Elde, evet, elde var bir. Bunu beğenmedik. Buyurun.
Tetearrazu salatu sinema fi Suriye adeten.
Evet.
Ha.
Tetarrada maruz kaldı.
Yıkıldı veyahut da yakıldı diyor. Suriye'de sinema salonları böyle bir şeye maruz kaldı.
Hmm. Adeten lil hedmi evil harik. Neye maruz kalmışlar?
Yıkılma veya yakılma,
Çoğunlukla yıkıma ya da efendim yangına maruz kalmışlar.
yangına maruz kaldı.
Yani
Beğendiniz mi, beğenmediniz mi?
beğendik.
Heh.
B şıkkı beğendik.
Harik bölümünü beğendik. Ama hedimden bahsettik mi?
Yok.
Yok yok.
Bakın hedimden bahsettik. Dolayısıyla olmayan bir şeyi ne yapmasın? Söylemesin bize. E hep baştan gidiyoruz. Biraz da sondan gidelim. Olmaz mı? Edirne'ye bakalım nasıl oluyormuş. İki tane baştan eledik. Allah bereket versin. Bir de buradan bakalım.
Bu da Çanakkale Savaşı'ndan bahsediyor hocam.
Edirne olmaz.
Bu hiç olmaz.
Hmm. Bu ne anlatıyor?
Denizli olmaz.
Osmanlı orduları diyor, donanması zafer kazandı İngiliz donanmasına karşı.
Hı hı.
Hiç.
Ee,
E doğru hocam, yalan mı şimdi?
ama yani konumuz
Burada doğru veya yanlışı diyor. Na, na, nefehu diyor bakın. Nefehu minen nas ennehu.
anlat.
Kazanmadı mı hocam yani Osmanlı?
Kazandı da yani konu şimdi içerisinde
Kazandı ama yani konu o değil. O, oradaki bir Çanakkale sinemasının adının işte
He? Yukarıda geçmedi mi hocam savaşı kazandı?
geçti abi.
E hocam daha ne? Şimdi bakın.
Atlamıyoruz demek.
ne anlıyoruz?
<laughs> Yok aslında doğruyu söylüyorsun da bir şeyi daha ekleyelim ona.
Bade mareketi şakka.
Şurası. Ba'de ma'raketin şakkati. Doğru değil mi?
Doğru.
Çanakkale Savaşı çok zor geçmedi mi arkadaşlar?
Geçti ama.
Geçti ama parçada yok.
Yazıyor mu?
İşte mesele bu. Parçayla sınırlıyız.
Ön yargı
Burada biz e, paragrafımızla sınırlıyız. Verilen bilgi neyse ancak ve ancak o kadarından sorumluyuz. Buradaki bilgiler tuzak olarak bize atılan bilgiler muhtemelen genel kültürümüzde seçilir.
Biz zaten Çanakkale Savaşları'nın çok zorlu savaşlar olduğunu biliriz. Bunu da oraya sağ olsunlar yardım olsun diye koyarlar ki onun sayesinde düşelim bu şıkka diye.
Hmm.
Biz halbuki şöyle düşüneceğiz. Bu bilgi paragrafta var mı?
Evet.
Yok. Dolayısıyla da hemen onu ne yaparız? Eleriz. Ba'de hareketin şaka yok. Peki. Gerisine bakalım o zaman. Edirne'yi de götürdük.
Kesirun minas salati yekau dahile suqul Hamidiye.
Hmm.
Ee, birçok salon, salonların çoğu Hamidiye Çarşısı'nın içinde.
Pek çok. Hı hı. Ekseru salati dememiş. Kesirun mines salat. Çok sayıda salon. Yani çoğu demeyelim de çok sayıda diyelim. Çünkü bazen o ayrım yapabiliyor. Ee, Suk-ı Hamidiye. Bu bizim kapalı çarşı gibi gidenler görmüştür. Abdülhamit Han'ın yaptırmasından dolayı Suk-ı Hamidiye diye isimlendirilen.
Mısır çarşısına çok benziyor.
Yani Mısır çarşısına çokça benzeyen çarşı. Şimdi bu çarşının içinde yer alıyormuş. Böyle bir bilgi var mıydı yukarıda?
Evet.
Orada yukarıda geç,
Sadece isminin Hamidiye olduğunu.
Ama var ama çoğu demiyor.
geçmişti ama neyse. Bakalım. Beraber bir bakalım.
Bir sinema vardı orada.
Ee, bir bakalım şöyle. Neredeydi o? Hmm, şurada çok fazla ileri gittik galiba.
doksan
Şu, şu en üstteki comment yazan yerdeki oklar sayfa sayfa indiriyor.
Evet. Hangisi o?
Şu en üsttekiler.
Şunlar mı?
Evet, onlar sayfa olarak indirilmiş.
Tamam hocam. Peki biz o zaman şuraya bakalım. Bakın burada Suk Hamidiye nerede geçiyordu? Ee, şuralarda bir yerde miydi?
Sadece yakınında.
Bir canibi. Burada üstelik canibi diyor. Değil mi?
Hmm.
Şimdi hocam sen dediğin için basalım ona bir bakalım nereye olacak bize. Şurası. Değil mi? Evet. Burası fena değil ama biz yana gidecektik.
Biz doksan
Direkt yana geçiren var mı hocam?
doksan iki yan tarafa geçeceğiz.
Yoksa böyle alacağız. Tamam. Demek ki ee, burada mıydık? Evet, şuradayız. Bir sonraki.
yukarıda doksan iki.
Peki. O zaman demek ki dâhile sûkil hamidiye ne yapmadı? Efendim bozdu. Biraz daha zor olmasını isteselerdi bicanibi sûkil hamidiye diyebilirdiler.
Hmm.
Doğrudan doğruya oradaki ifadeyi kullanırdı ama baş tarafı uymuyor. Kesirun minesalat uymuyor. Böylelikle bunun hiçbir tarafı uymuyor. Kesirun minesalat da uymuyor. Dâhile sûki hamidiye de uymuyor. Dolayısıyla bunun hiçbir tarafı olacak gibi gözükmüyor. İki alttan eledik. Bir üst, iki de üstten eledik. Ne kaldı? Cim. Artık öbürleri garanti gittiyse C'yi okumaya bile gerek yok aslında. Doğru cevap bu. Ama sınavda yine ne yapalım biz? Garanti olsun diye hızlı bir şekilde bütün şıkları görmüş olalım. Niye? Çünkü diğer şıklarda gözümüzden kaçan bir şey olmuş olabilir. Bu C'yi de okuyunca ee bu da yanlış. O zaman dönüp baştan onları kontrol etmemiz gerekebilir. Ama burada bakın ne olmuş? Islahhane yerini ne yapmış? Bırakmış. Tereket mekâneha ba'de senevatin min tesisiha ila mevkif seyyarati.
İler.
Değil mi? Efendim, e, yıllar sonra Yerini neye bırakmış? Kendisini e, bir araba parkına bırakmış. Mevkif seyyarat, değil mi? Vakafe yakifudan e, mevkif arabaların durduğu yer. <clears throat> Otopark gibi düşünebiliriz. Şimdi e, bir kural söylemiştik. Neydi o? Söylediğimiz kural, e, burada verilen doğru cevap yukarıda paragrafta verilmiş bir ifadenin değiştirilmiş şeklidir. Doğru mu? Böyle bir şey söyledik. Bakalım şu C şıkkı yukarıda nasıl geçmiş? Beraber geçelim mi bakalım oraya?
Evet. Aynen geçmiş gibi geldi.
Geçmiş gibi gözüküyor. Bakalım. Islahhane değil mi? Evet. Şu ıslahhane. Sinema, sinema ıslahhane demişti. Öyle mi? Yukarıya bakıyoruz şimdi. Burada neydi ifade? Hmm, şu ikisini bir arada alabilir mi bakalım? Heh. Şu ıslahhane tereket mekâneha diyor.
التي
Efendim mecburen böyle yapacağız.
تحولت إلى
Evet. Ne anlatmış? Sinema ıslahhane elleti ukimet ee, evet. Tehavvelettir bakın. Şuradaki tehavvelet fiilini tehavvele ila fiilini ne olarak aldı öbür tarafta?
Dönüştü orada.
Terake mekâneha diye aldı.
Hı.
Bakın teraket mekâneha. Tehavvelet eşittir teraket mekâne. Bakın muradif kullanıldı. Bu soruları hazırlarken bunu çokça yapacaklar. Yani şöyle diyelim. Tehavvelet neye dönüştü? Efendim terake teraket mekâneha. Değil mi? Meke mekâneha'ya dönüştü. Eş anlam. Bakın ya eş anlamlısını kullanırlar cümlenin veya kelimenin, ya zıt anlamlısıyla tersinden bir yapı kurarlar. Ee, bu şekilde onun benzerini ya da muradif, denk bir kalıp ifade kullanırlar vesaire. Peki ba'de senevatin min te'sisiha. Ba'de senevatin min te'sisiha. Bu neyle karşılanıyor? Bakalım. Hemen bakıyoruz. Islahane ukimet efendim tahavvelet ba'de senevatin, bakın min te'sisiha diyerek ne yaptı?
Ba'de senevat.
Sadece efendim aynı anlamı pekiştirdi. Yani kurulmasından, inşasından yıllarca sonra, değil mi? Ba'de senevatin aynı kapı. Mir'atin lisseyyarat neye dönüştü? Mir'at efendim mir'at lisseyyarat.
Mevkif seyyar.
O da ne oldu? Mevkif seyyarat. Zaten onun anlamı oydu. Onu vermiş oldu. Bir şeye de dikkatinizi çekmiştik hatırlarsanız. El islahhane diye vermiş öbür tarafta. Bunun eli sanki Fazlaymış gibi gelmişti bize.
Hmm.
Demiştiniz. Doğru çıktı.
Zaten bu da, bu da bize onun öyle olduğunu söylüyor. Yanlışlıkla el yazmışlar anlaşılan. Böyle gözüküyor. Peki. Ee, şeyde başka üzerinde duracağımız bir şey herhalde gözükmüyor. Gördüğünüz gibi ne demek istediğim anlaşıldı değil mi?
Aha.
Oradaki yapıyı birazcık süslerler, değiştirirler. Onu böyle bize sunar. Bu soruyu da kazasız belasız ne yaptık? Hallettik evvelallah. Şimdi geldik bir sonraki doksan üçüncü sorumuza. Yine aynı şekilde anlama sorusu. Yine biz neden gideceğiz? Ee, yanlıştan gideceğiz. Hangisi yanlışsa eleyeceğiz. Buyurun. Hangisinden başlayalım elemeye? Alttan mı üstten mi?
A'dan başla.
Alttan başlayalım. Alttan mı dediniz? Hadi buyurun. E'den başlıyoruz. E'yi beğenir miyiz, beğenmez miyiz? Beğenmez miyiz?
Lifenni sinema ikbalen kebira.
İkbalen kebira.
Büyük bir kabul mü hocam?
Hı hı.
Fil müçtema şarkiye, doğu toplumlarında büyük bir kabul e,
Kabul
gördü.
Sinema ilgili büyük kabul söz konusu.
gördü, değil mi? Büyük bir kabul söz konusudur.
Ha, büyük bir kabul söz konusu. Böyle bir şeyden bahsetmedim.
Çünkü yukarıdaki enneden dolayı orayı mansup verdi. Enne li fenni sinema ikbalen kebira. Efendim, sinema için ne vardır? Büyük bir teveccüh, değil mi? Yöneliş, kabul vardır. Hani çok makbule geçti diyoruz ya biz. Oradaki de yine makbul kelimesi, ikbal kelimesi, kabul kelimesi, değil mi? Hepsi aynı kök. Bil müctemaati şarkiye. Biraz büyüttü işi bakın. Şarkiye diyerek ne yaptı? Şark toplumları. Kaç tane şark toplumundan bahsettik ki biz?
Hiç.
Hiç. Şu anda bizim bahsettiğimiz bir tek Suriye var. Dolayısıyla böyle abartılı konuşmaları sevmiyoruz. Özellikle kapsamları genişletip daraltmayla şıklar hazırlanıyor. Yani mesela bizim diyelim ki hacmimiz şu kadarsa sorunun kendisinde, bunu birazcık şu kadar yapıyor bir şıkta daraltıyor. Bu kadar yapıyor bir şıkta genişletiyor.
Hmm.
Efendim bir tanesinde böyle genişlemesine yapıyor. Birinde diklemesine vesaire ayarlarıyla oynayarak yanlış şıklar oluşturuluyor. Yoksa şunu unutmamak lazım. Şıkların her tarafı yanlış değil.
Evet hocam.
Şıkların her tarafı yanlış değildir. Doğru bir tarafı vardır.
Sadece bir taraf.
Yani doğru olan bölümleri vardır en azından. Öyle tamamen vahi dediğimiz, böyle hiçbir işe yaramaz diyeceğimiz çok az şık çıkar. O yüzden doğru taraflarına değil, yanlış taraflarına odaklanmamız lazım. Aa, bak burada güzel şeylerden bahsediyor. E, sinema geçiyordu. Fenli sinema da vardı. Efendim burada şark zaten Suriye şarkta kalır. Değil mi? Şark toplumudur falan deyip ne yapmamalı? Düşünmemeli. Bizim için önemli olan bu kadar geniş bir anlam var mı? Yok. O zaman eleriz. Başka? Denizli'ye bakalım.
Efendim sinema yuhimmu mu hocam?
Hı hı.
Yuhimmu e, cem yehummu
Hemme yehummu da diyebiliriz. Hâzâ lâ yehummuni diyoruz ya. Bu beni ilgilendirmez. Hâzâ yehummuke ent. Bu seni ilgilendirir, beni ilgilendirmez derken kullandığımız hemme yehummu. Fenni sinema yehummu cemi'a etrafil müctema.
cemi atrafı
Müctema zaten yukarıda hiç geçti mi?
geçti.
Geçmedi. O yüzden müctemada şaşırtmak için kullanıyorlar belli. Efendim, toplumun bütün taraflarını, bütün kesimlerini de ne yapar?
Önemser.
Efendim, ilgilendirir.
Yani.
Heh, hemme yehummu.
Evet.
Muhim diyoruz ya, muhim. Muhim ilgilendiren demek zaten. Bir şey sizi ilgilendirdiği için mühimdir.
Ehemmiyet meselesi.
Değil mi? Hâzâ lâ yehummuni. Peki ehemmi mühimme tercih etmek, değil mi? Gibi. Peki enzile beğenmedik. Geldik üç tane şıkka. Buyurun.
Sinema fennun lehu kuvvetun tekudul müştemaat ilel emam.
Ceyhan da olmaz.
Evet, güzel bir cümle aslında. Muhtemelen doğru da diyebiliriz. Sinema neymiş? Efendim, bir sanatmış ki onun kuvveti varmış. Nasıl bir kuvvet? Toplumları ileriye doğru sevk eden, değil mi? İleriye doğru onları götüren, rehberlik eden bir kuvveti varmış sinemanın.
Ha, kaitlikten.
Hı, saik, değil mi?
Kait.
Bilgi anlamı şeyine sokarak bir şekilde yönlendirmek.
Sevk. Evet, kaid kelimesi var ya.
Oradan aldım.
Kaid. Kaidul kuvvatil musallaha.
Hmm.
Neydi? Kaidul kuvvatil musallaha.
Silahlı kuvvetler.
Silahlı kuvvet.
Genelkurmay Başkanı.
Genelkurmay Başkanı. Güzel.
Hocam kade önden çekmek değil mi?
Kade.
Sağda arkadan ittirmek.
Ha? Sâka sevk burada. Kade önden dediğin gibi.
Önden.
Pekala. Kıyade kelimesini tanıyoruz aynı şekilde, değil mi? Pekala. Ee, dolayısıyla biz buraya baktığımız zaman burada da ne var? Müçtemaat var. Tekudu var. Kuvvetun var. Bunlar güzel laflar ama işimizle alakalı değil. Peki efendim. A ve B'ye geldik şimdi. İki tane ihtimalimiz kaldı.
B şıkkı. Balıkesir.
Balıkesir olur gibi gözüküyorsa A'ya bakalım.
Mısır var yukarıda.
Ee, ne var burada?
Mısır.
Es-Suriye terci'u cuzuruha ila Mısır. Bahsettik böyle bir şey yok.
Hiç öyle bir şey yok.
Mısır'a girmeye bile gerek yok.
Ama muhtemelen doğru bu cümle, biliyor musun? Yani muhtemelen Suriye sineması Mısır'dan etkilenmiştir. Ha, şunu da söyleyelim. Bu şıklardan bir kısmı nereden tespit ediliyor biliyor musunuz?
Diğer karıştırıyor.
Oturup kendileri uydurmuyorlar. Ne yapıyorlar? Bu paragrafın bir öncesindekinden bir sonrasındaki paragraflardan seçilmiş cümle.
Para. Devamı. Hmm.
Dolayısıyla aslında doğru. Ama bu paragrafa göre bu anlaşılamıyor.
İlgili yani.
Bunu çıkarmamız mümkün değil.
Yani
Mesela siz hemen burada hatıralarınız canlanabilir. Doğru ya, Mısır sineması çok gelişmiş bir sinema. Muhtemelen oradandır falan deyip düşesiniz diye.
Burada yoruma teslim olmuyor. Sadece paragrafa teslim oluyoruz.
Kesinlikle. Ne gördüysek o.
Bir de hocam belki
Ne gördüysek o. Onun dışına taşamayız. Böyle bir hakkımız, yetkimiz yok.
Yorum yok.
Yorum yok.
başka bir parçadan bulsa bu sefer e, riskli yani hazırlayan açısından riskli.
Tabii ki uyar uymaz sıkıntılı.
Bir sürü sıkıntı.
O yüzden öncesi bu şeyleri de öyle yapıyorlar. Hani bu paragrafını hatırlar mısın? Çözdük galiba.
Ö S S sorularında.
Paragraf sorularımız var. Onun içindeki bir cümle, yanlış bir cümle girmiş araya. Hani beş cümleden bir tanesi ajan demiştik. Hatırlıyor musunuz? Onu bulup çıkarmaya çalışıyorduk. O cümle de aslında önceki ve sonraki paragraflardan çıkarılıp onun içine yapıştırılan cümledir. Çünkü konuyla hepten alakasız olsa çok sırıtır. Alakalıdır ama alakasız bir boyutuyla ilgilenmektedir. Anlaştık mı? Yani meseleyi biraz anlayalım diye böyle yapmış olalım. Peki o zaman
Bu parçayı mütaladan sonra değil mi anlarız değil mi?
efendim?
Mütalakıl kıta parçayı mütaladan sonra anlarız.
E tabii ki. Bu bütün parçayı anlamadan çözülemeyecek bir soru tipi. Yani çok geniş sormuşlar burada. Halbuki biraz daha dar dar sorabilirdiler. Sormamışlar. Ee, burada bakın cüzur, cizrun cüzur değil mi? Kökleri ne yapar? Döner. Nereye döner? Mısır'a. Mısır'a döner. Zaten Arap dünyasında neyin altına girseniz o orası Mısır'a doğru gider. Çünkü Arap, hakikaten Arap dünyasında Mısır çok anahtar bir yerdir. Yani bizde nasıl neyin altını karıştırırsanız İstanbul'dan çıkarsa kökleri Arap dünyasında da böyledir. Ee, ilim açısından da böyledir. İşte sanat açısından da böyledir. Diğer bütün sahalarda da böyledir. Ee, onların kültürel başkenti diyebiliriz buna, Kahire. Ee, Balıkesir mecburen kaldı. Ama bir bakalım yine sağlık efendim açısından sağlama yapalım diye düşünürsek. Ba'de şehrin min iftitahiha. Bakın var mıydı böyle bir ifade yukarıda?
Var. Var.
Bakalım yukarıda nerede geçiyordu? Hmm.
Şurada dördüncü satırlar mı ne geçiyor?
İşte şurası. Evet, Çanakkale işte şu. Efendim. Efendim, efendim. Nerede? Ba'de şehrin işte şu. İhterakat ba'de şehrin min iftitahiha. Değil mi? Bakın aynısını vermiş.
Evet.
Burada da aynısı mı? Hmm. Neredeydik? Kaçıncı soruyu?
doksan üç.
doksan üç yani aşağıdaki mi?
Evet, beş.
Şu. İhterakat, evet. İhterakat ba'de şehrin min iftitahiha. Yani bu soruyu çok kebap yapmışlar. Niye kebap yapmışlar? Aynı ifadeleri kullanmış. Ee, dediğimi anlatabildim mi? Bakın aynı şeyi kullanıyor. Neredeydi o Çanakkale? Heh. Umrul halkası ihterakat ba'de şehrin min iftitahiha. Şuradaki ifadeyi aynen kullanmış olması bu soruyu kolaylaştırdı. Niye kolaylaştırdı? Çünkü Anlamasanız bile aynı ifadeyi orada buluyorsunuz ve tak diye yakalıyorsunuz. Neden buna gitti? Niye kolay tuttu? Onu da söyleyelim. Çünkü soruları zor hazırladılar. Bütün soruları hep bütün paragrafı anlamadan çözülemeyecek tarzda sorunca buradan kolaylaştırmaya gitti. Neydi kural? Kolaysa zor, zorsa kolay.
Zorsa kolay.
Yani bu e, hangisi, hangi ayet bunu açıklıyor? İnne ma'al usri yusran, inne ma'al usri yusra. Ayeti ilgisiz bir yerle bağlantısını kurmuş olalım. Peki, buradan başka bir çözmediğimiz soru kaldı mı?
doksan beş var hocam yine.
Onu da hemen o zaman hızlıca çözelim. Son sorumuz değil mi o?
Evet.
Ondan sonra bu işi bitirmiş olalım. En azından bu paragrafı halletmiş olalım. doksan beş nerede olabilir? Sağda olur. Evet.
Sağ başta.
Paragrafımız diyormuş ki, hemen hızlıca elemeye bakalım ne diyormuş paragrafımız. Yukarıdan başlayalım bu sefer, değişiklik olsun. Evet, A şıkkımız paragrafın dediği bir şey mi?
Yukarıdan başlayalım.
Hmm, A'dan başlayalım diyor. Değişiklik olsun.
Ba, Ba'atu
Qa'atu ardın bi Dimeşk
kânet zevvedet zuvvidet bi ahdesil ânezâk.
kânet kad zuvvidet bi ahdesil alati ânezâk.
Aletlerin yapılmasıyla, o zamanlarda aletlerin yapılmasıyla artmıştı.
Zuvvide zat kelimesinden geliyordu.
Evet.
Donatılmıştı.
Ha, donatma.
Evet. Zat azık demek biliyorsunuz.
Evet.
Zadül Maad yok mu?
Hmm.
Kimin? İbn Kayyim'in değil mi? İbn Kayyim Cevziye'nin Zadül Maad.
Hmm.
Maad dönüş yeri. Ade yaudu'dan. Dönüş yerine azık. Yani ahiret azığı.
Hayır.
Efendim Zuvvide de ne? Donatılmış, yani azıkla donanmış anlamında. Azıktan yola çıkarak teçhizatla donatılmış anlamında.
Hayre.
Hayra zâdi takva. Değil mi? İnne hayra zâdi takva. Kad zuvvidet bi ahdesil âlâti ânezâk. Demek ki o dönemde en modern, öyle mi? Ahdes en modern değil mi?
Evet.
Modern tek ekipmanla, alet edevatla donatılmıştı Şam'daki e, arz, değil mi?
Evet. Televizyon. Sunum konferans e, salonu.
E, neyde? Salonda. Böyle bilgi var mı?
Yok.
Muhtemelen öyledir ama yok. Yani bizde öyle bilgi yok. Yoksa kusura bakmasın. Balıkesir'e bakıyoruz.
B de yok hocam.
Balıkesir de olmaz. Biliyoruz çünkü.
Hunake ba'du salat la na'rifu mekâneha el-yevm.
Biliyoruz.
Muhtemelen bu cümle efendim ilk veya sonraki paragraflarda vardı. Hani birilerini söyledik. Aslında bizim yerini bilmediklerimiz de var. Efendim bugün yerini bilmediklerimiz de var falan diye gidiyordur muhtemelen ama öyle bilgi gelmedi bize. Peki efendim. Ceyhan'a bakıyoruz.
E şıkkı gözüküyor.
Ceyhan ne diyor?
El-ka'atu kânet tuğlaku ahyanen termim.
Tamir, tamir için kapalıdır.
Evet.
Termim dediğin hocam.
Restorasyon için değil mi? Termim zaman zaman ne yapılıyormuş?
Kapalıydı.
Tuğlaku kapanıyormuş, kapatılıyormuş. Var mı böyle bir şey?
Yok yok.
Yok.
Genellikle restorasyon için bir yerleri kapatabilirler ama öyle bir bilgi yok. Peki. Denizli'ye bakıyoruz.
Fi bidayetil emri şehide.
Evet. Fi bidayetil emr şehidet salatü sinema urudan mesrah. Ne olmuş?
Öyle bir şey bilmiyorum ama.
Piyes değil mi? Piyes gösterimlerine de ne olmuş? Şahit olmuş.
E E şıkkı.
Piyes hangisi? Urudan mesrahiye piyes mi?
E, mesrahiye evet. Mesrahiye piyesti biliyorsunuz değil mi?
Sahne.
Dolayısıyla mesrah
Diğer.
D aynen.
e, sahne için kullanılıyor. Mesrahiye de sahnede gösterime sunulan piyes.
Evet. Bu Araplar yazunu mesrahiye diye espri kullanıyorlar.
E, öyle bir şeydi. Nasıl?
Yazunu mesrahiye. Şaka mı zannediyorsun?
Aha, evet, piyes mi zannediyorsun?
Ha.
Anlamında. Pekala. Var mı böyle bir şey?
Yok hocam.
Ne kaldı? Edirne. Dördünü anladık, uymuyor. Gözümüzü kapatır, beşinciyi seçeriz.
Zaten öyle bir cümle de var.
Ne diyor? Alâtül ardı sinema âze kânet tudevveru bil-yed. Bakın aynı şeyi söylemişiz zaten. Yine bakın kolay.
Aynısı.
Zor görünümlü kolay. Bazı sorularda kolay görünümlü zor olur. Öyle olmasındansa böyle olması daha iyi. Değil mi? Zor görünüyor ama aslında kolay. Peki böylece bir paragrafı ve ona ait beş soruyu halletmiş olduk. Umarız işe yaramıştır. Efendim böylece burada kalalım mı?
Tamam.
Teşekkür ediyoruz. Nasip olursa bir sonraki derste buluşmak üzere. Çalışmalarınıza başarılar diliyoruz.
Allah razı olsun.
Hayırlı akşamlar.